Hello YouTube.
I'm different.
Herkese merhabalar.
I'm gifted. I'm different. Pre-roll my dope. I'm lifted. I'm floating. I'm glitching.
Boom.
Gifted. I'm lawless. I'm itching.
Ne haber? Nasılsınız?
He flogging.
Evet. Şöyle ufak bir ses kontrolü kendimize. Nasıl gidiyor arkadaşlar? Ben bugün epey bir Gemini ile kavga ettim. ChatGPT ile tartıştım. Sonuçta güzel bir yapı ortaya çıkardığımı hayal ediyorum. Bu kavgaların sonunda. Epey bir ilerleme kaydettim ama bu değişiklikleri tabii ki sizinle paylaşmadan günü kapatmak istemedim. Şu an saat 12.42, aslında bir gün atlamış durumdayız ama yarın kaldığımız yerden devam edeceğimiz için streak bozulmadı diyebiliriz. Yani bugün alevi yaktık mı? Üçüncü günde alevi yaktık herhalde. <laughs> Kaldığımız yerden her gün devam edeceğiz. En kötü ihtimalle sizinle böyle yaptığımız şeyleri paylaşıp günü öyle atlatacağız. Ya da eğer müsaitsem canlı yayın yapmaya ya da modum o haldeyse canlı yayın içerisinde bunları yapacağız. Bugün çok modumun yerinde olduğu bir gün değildi ama şu an biraz toparlamış durumdayım. Neler yaptık, nelerin üzerinden geçtik, bunları biraz anlatayım. Şarkıyı bir tık daha, ufak bir tık daha bir kısayım. Şöyle. Biraz daha arkada kalsın. Şimdi hemen bir Unity ekranımızı verelim. Neler yaptık? Şimdi burada kalmış burası. En iyisi buradan başlayalım anlatmaya. Bir tane biz Mage ve Shared Stat oluşturabiliyorduk ama bunlar için bir editör yazdık. Stat sistemini biraz değiştirdik. Stat sistemini değiştirdiğimiz için editör kısmını yazdım. Böyle çok daha temiz olduğuna inanıyorum. Epey bir bununla ilgili kavga ettim. Bazen işte Gemini versiyon problemleri yaşattı bana. Mesela 2003'te kaldırılmış bir şeyi dayatmaya çalıştı. Onun aklından onu silmek için uğraştım. Yeni bir sayfaya geçtim o yüzden falan. Yeni sayfaya geçince bağlamdan koptu. Onu bağlama yaklaştırmak istedim. Birazcık kafası karıştı. Ama genel anlamda ChatGPT, Gemini ve benim işbirliğimle <laughs> güzel bir yere konu bağlandı. Şimdi başka ne yaptık? Player kısmına gelelim. Evet, Stat Manager'ı değiştirdik doğal olarak. Çünkü stat sistemini değiştirdik. İşte interface vardı. O interface'i kaldırdık. Enum'ları taşıdık. Ground Checker'ımız zaten vardı. Player Input Reader'ı bir tık değişti. Ufak bir tık ama çok yani değişmesine gerek yoktu ama birkaç araştırmadan sonra, yani araştırmamın neticesinde daha iyi yazmam gerektiğini anladım. Önceki de çalışıyordu. Çalışmıyor değildi. Ama böylesi daha iyi.
Sonra başka nelerimiz var? Interface'i dediğimiz gibi kaldırdık. Burada değiş player movement, input reader. Input reader'da değişiklikler oldu. Karakter stats, player stats, share stat. Yani bunları hadi şeyin içerisinden bakalım. En son zaten bütün o sistem bittikten sonra Gemini'ye dedim ki agacım bir git status'la bak bakayım biz neleri değiştirmişiz. Değiştirdiğimizi bir değerlendir. Senior olarak bize bir değer ver dedik. Neler yapmışız biz. Gördüğün gibi her yer bu arada yeşil yanıyor. Bu arada değişikliğin 405 olduğuna bakmayın. TPM gibi şeyleri en başta import etmemiştik size. Text Mesh Pro'nun çalışması için import edince böyle 400 değişiklik falan geliyor zaten. Burada da 390 tane falan gelmiş belli ki. 10 tane script değişmiştir herhalde burada. Ya da birkaç fazla veya az. Çok problem değil. <clears throat> Neler yaptık? Değişiklik nedeni neymiş? Yeni stat sistemi. Evet. Değişiklik nedeni neymiş mesela? Eski sistem muhtemelen karakterlerin movement speed, jump speed, yani bu şey stat özelliklerini doğrudan script içinde tanımlıyordu falan. Bir sorunlar yaşatacaktı ileride bize. Çünkü biz weapon ekleyeceğiz. Weapon statları olacak. Bunlara dışarıdan eklemeler yapacağız. O dışarıdaki eklemeler total stat'a gidecek. Sorun yaşayacağımı ya da işte yazarken karmaşıklaşacağını hissettim. Dedim ki bu sistem bana karmaşa yaratıyor. Hani canım kardeşim, bunu nasıl çözeriz, neler yaparız? O da önerilerde bulundu. Şöyle bir stat enums'a gelelim. Öncelikle bizim stat modifier type'larımız neden var? Float ve percent. Şöyle eklemeler float mı olacak? Yani artı 5, eksi 5, işte bu şekilde bir ekleme çıkarma işlemi mi yapacağız? Yoksa percentage mi? İşte 1.5 ile çarpıp 2 ile çarpıp ya da 0.5 ile çarpıp işte yarıya bölme gibi. Bir modifier mi olacak? Yani item'ı attık mesela. Item diyor ki damage'i iki katına çıkarır. Ne yapacak? Percentage kullanacağız gibi gibi. Type olarak. Stat type'larımızda da işte yazdık. Olabildiğince aklımıza gelenler bu arada. Eğer ki şey olursa, ekstralar gelirse kolay eklenecek. Neden kolay eklenecek? Çünkü buraya eklediğimizde hepsine gidebilsin şeklinde yazdığımız için. <clears throat> Stat kısmımızda da neler var? İşte read only'leri atmışız buraya. Burada yazıyor mu? Mesela herhalde şey yazmıyor. Script script yazmıyor. Ne yapıyor? Stat modifier'ımız. Stat type'ımız neyse, value'su neyse onu yazıyor ve yolluyor bize. Stat modifier'da. Bunu da nerede kullanıyorsak bakacağız şimdi. Share stat ve karakter stat. Bunlar ne yapıyor? İşte aslında base stat listini alıyor bizde ama biz ne istedik? Aslında share statlarımız sabit olacak bizim. İşte burada 9 tane share statımız var. Onlar çıktığında da karakter statlarımız kalıyor kenara. Oyuna bir karakter stat eklediğimizde her yere eklemek zorunda kalmayalım, değil mi? Ama burada ikisini de base stat'tan almışız. Ne yapacağız? Editörle işte create sistemini düzenledik.
Burada create ediyoruz karakterlerimizi. İşte Mage karakteri create ettik. Neredeydi arkadaşımız karakter? Burada Mage'i create ettikten sonra değerlerini ekstra olarak yazıyoruz. Bir de <clears throat> var olan total statlarımız olacak. Dur şimdi. Oraya da gelelim. Stat Manager'ımızın içerisinde base statlarımız ve all statlarımız var. Yani bonus statlarımız. Bunlar en son geldiğinde hesaplanıp bize toplam statı veriyor. Bir yerde neredeydi o? Get stat, initialize, base stat, stat type. Şey. Neredeydi bu ya? Heh, final stats. Final stats'a gidelim. Nerede toplamışız? Try get type value, get stat type. Calculate stat value demişiz. Calculate stat value burada yapılmış. Hesaplandıktan sonra da zaten final stat'a ekliyoruz. Return dedik yerde bu. Base stat'ımız zaten var. Flat bonuslarımız var. Bir de percentage bonuslarımız var. Bunları ekledikten sonraki son statlarımızı da debug içerisindeki stat display'i şimdilik debug olarak kullanmak için yazdım. Bu da ne yapıyor bize? Şöyle Text Mesh Pro içerisinde canvas'ı ekleyip yukarıya bir yere koydum. O da şimdilik bize aktif statlarımızı böyle ekrana yazdırıyor ki görelim. Neymiş mesela? 3 tane ekstra zıplama hakkımız varmış. 4 kere zıplamamız lazım. 1, 2, 3, 4. Yani bunu değiştirdiğimizde 1, 2, 3, 4, 5'ini zıplamıyor mesela. 1, 2, 3, 4, 5 yok. Değiştirdiğimizde onlar da artacak doğal olarak. Burada değiştirdiğimizde bir etkisi oluyor mu bakalım? Doğal olarak olmuyor çünkü çalışıyor. Ama anlayabiliriz yani. Şöyle 4 yaparsak mesela. Na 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 na. Bu da statımızın çalıştığını da gösterelim de. 5 kere zıplaması lazım mesela şimdi. Burada 4'e çıktı. 1, 2, 3, 4, 5. 6 olmadı. Tamam. Dönelim. Başka neler yaptık? Dediğim gibi bir tık şey değiştirmiştik. Input Reader'ı değiştirmiştik. Eski halini şöyle bir bakabilir miyiz? Eski hali çok düzdü ve sorunlar yaratabilir haldeydi. O sorunlar yaratabilitesini kaldırdık biz. On enable, on disable'ları kullanarak içerisine işte <clears throat> direction durumlarını ekledik. Direction durumlarını player movement'ın içinden kaldırdık. Buraya aktardık ki başka sorunlar yaşatmasın. Aynı zamanda enemy'lerle ilgili hareket sistemini enjekte ederken konum monum alacağız. O konumları da buradan yaparım diye düşünüyorum. Hani ileriye dönük düşüncelerim olduğu için Bu hali daha uygun geldi. Dediğim gibi çok uzun tartışmalar sonunda oldu. Yani eski şeyleri hani size gösterirsem kaybetmek de istemiyorum ama çok uzun. Yani yaklaşık 3-4 saatlik bir kavgamın sonunda vardık buralara. Movement'ta ne gibi değişiklikler yapmıştık? Bunu ben bile hatırlamıyorum. En başlarda yapılan şeylerdi. Ha, ufak stat sistemi değiştiği için eklemeler yaptık. İşte input zaten değişti, kalktı. Oradan onu başka şekilde buraya inject ettik. Face direction'ımızı aldık. Get edip set ediyoruz burada. Başka nelerimiz varmış? Dash controller'lar var. Aynı şekilde aslında çok büyük bir değişiklikler yok. Kontrollerin sistemini düzelttik. Move Speed'i Stat Manager'dan alıyoruz artık. Linear Velocity buraya ne eklemiştim mesela? Direction çarpı Move Speed. Burada da işte hareket yönümüz, kabiliyetimizi gösteriyoruz. Gibi gibi şeyler. Bu neredeymiş? Başka bir şey. Şimdilik başka bir ekstra yok herhalde. Editörler. Genel anlamıyla bu şekilde. Şey de gösterebilirim. Grid diyoruz. Değiştirmek için device filter'ımız varmıştır. Ona geliriz. Dediğim gibi burada copy elementi özellikle koydum ki 50 kere oraya gitmek zorunda kalmayayım. CTRL-C, CTRL-V yaparak karakter oluşturabilmek için aslında. Şimdilik elle atıyoruz şeyi. Mage'i mesela attım ben ama ileride ne olacak? Ekranımıza şey vereceğiz. Bir tane işte karakter seçim ekranı, ona tıklayacağız. O seçtiğimiz direkt otomatik olarak player atanacak. Bakalım. Tarzı düşüncem bu şekilde. Şu an bu şekilde gitmemin asıl sebeplerinden bir tanesi bir de template oluşturmaya çalışıyorum. <clears throat> Oluşturduğum bu template. Bu arada hoş geldin animecim. Konuşurken görmemişim. Merhabalar. Oluşturduğum bu template'i şey olarak istiyorum. Yani mesela bir ekstra oyun yaptığımda kullanabileceğim bir şekilde olsun. Ben başka bir iki boyutlu oyunda bunları kullanabileyim. Hatta gerekirse mesela şey scriptlerini, ne derler ona? İşte stat scriptlerini, stat sistemini 3 boyutlu bir oyuna da taşıyabilmek istiyorum ki bir fabrikaya dönüşelim. Yani hızlanalım. Tek başımıza bir güçlü bir fabrika. Tek değil tabii. Gemini ve ChatGPT de dahil. <laughs> 3 kişilik dev kadro. Genel anlamıyla bugün bu şekildeydi. Başka ekstra bir şey de olmadı. Şu an bir şey eklemek istiyor muyum bilmiyorum. Çok dolu birkaç saat geçirdim aslında. Yaklaşık 4-5 saat diyebiliriz. Çok boşluk yaratmadan hızlı hızlı.
Canlı yayında 13 dakika olmuş. Epey de dolu bir 13 dakikaydı sanırım. Bu daha çok bir video şeyinde olsun dedim. Biraz da işte streak kırmamak istedim yani. Devamlılık olsun. Bu devamlılığı sağlamak da önemli. Yarın yine buradayım o yüzden. Yarın da diyemem hatta. Belki bugün buradayım. 12.54 saat. Bir sonraki yayında yeniden sizlerle olmak üzere. Hoşça kalın.